Sevgili Oğlak Burçları, hepinize merhaba. 22-28 Temmuz haftası için bakalım bizi bu hafta neler bekliyor. Öncelikle fincanımızdan başlayalım. Sonra astrolojik haritamızı, bilgilerimize devam edeceğiz. Evet, sevgili Oğlaklar. Şu anda fincanımızın dibine baktığım zaman kafanızda 3 tane konu çok canınızı sıkmış ve 3 kişinin yaptığınız konuşmayla, girdiğiniz ortamlarla, toplumlarla çok fazla olumsuz, negatif enerjinizi üstünüze almışsınız. Fincanın dibini görüyorsunuz. Bu 22 Temmuz haftasının bir gün öncesi, yani pazar günü, cumartesi günü çok üzülmüşsünüz. Kendi içine duygularınızı atmış, konuşamamışsınız, kendinizi ifade edememişsiniz. O anda sinirlenmişsiniz. Sinirlendiğiniz için <clears throat> içinize akan gözyaşlarınızı görüyorum sevgili oğlaklar. Diyorsunuz ki her şeyin zamanı gelecek, vakti gelecek. Ben biliyorum nasıl şekilde yapacağımı, ne yapacağımı ama çok böyle sinirlerinizin bozuk, gergin olduğunuzu hissediyorum. İnşallah bu süreci kolaylıkla atlatırsınız sevgili oğlaklar. Hafta içinden bu 22-28 Temmuz haftasının Perşembe günü bir kısa bir yolculukla ilgili bir karar alacaksınız. Bu yolculuk kararı ile ilgili biraz daha nefes aldığınızı hissedeceksiniz. Geleceksiniz, gideceksiniz. O yolculuktan sonra tekrar kısa bir yolculuğa daha gitme durumunuz var. Yollarınız güzel yollar, temiz yollar, feraha gidecek yollar. Siz bir karar alıyorsunuz. Bunu da unutmayın ki 21 Temmuz'da 29 derecede Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşti biliyorsunuz sevgili Oğlaklar. Bu da sizin birinci evinizi etkiliyor. Yani şu anda sizin kendinizde, ruh halinizde. Demek ki bu kararlarınız şu anda fincanda da gördüğüm gibi demek ki bazı şeyleri sonlandırıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Sonradan da tekrar yeni bir başlangıç sizi bekliyor. Bazı şeyleri akışta olun, akışa bırakın. Güzel şeylerin hayatınıza gelmesine niyet edin ve hayat yolculuğunuza devam edin sevgili Oğlak burçları. Şimdi bir de bir para konusunun üzerine tartışmalar var. Tartışıyorsunuz, konularınız var böyle. Yani o kadar konular üst üste gelmiş ki mal, mülk, paylaşmak, bunlarla ilgili kafanızı o kadar, zihninizi, beyninizi o kadar çok yoruyorsunuz ki aslında bu kadar çok kafanızı karıştırmasanız aydınlığa çıkacaksınız. Her kafadan çıkan seslere ya da insanlara verdiğiniz tepkilerden dolayı siz zihninizi aydınlatamadığınız için doğru kararlar almakta zorlanıyor olabilirsiniz. Bence burada kendi iç dünyanıza dönün. Meditasyon, nefes terapileri, bunlarla ilgili çalışmalar yapın. Biraz ruhunuzu rahatlattığınız zaman bu konularla ilgili güzel kararlar alacaksınız sevgili Oğlak burçları.
Yani şöyle söyleyeceğim. Bu konuyu atlattıktan sonra hafta sonunda daha daha nefes aldığınızı görüyorum. Bir araba ile ilgili düşünceleri olanlar var. Hani bir arabaya ihtiyacınız olabilir. Araba ile ilgili değişim kararlarınız olabilir. Ama birinin desteğini aile yakınlarınızdan, büyüklerinizden olabilir. Birinci derece yakınlarınızdan bir destek alacaksınız. Bu desteği almadan siz bu araba ile ilgili konunuz neyse düşünceniz bunu pek yapabilecek gibi durmuyorsunuz. Destek aracılığıyla bu işte başarılı olacaksınız. Ama desteğe ihtiyacınız var sevgili oğlaklar. İnşallah kolaylıkla hayalinizi, istediğiniz şeyi gerçekleştirmenize niyet ediyorum. Bir de ayrıca dışarıdan uzun sürede görüşmediğiniz, konuşmadığınız, bir tanıdığınız, bir yakınınız, eski bir dostunuzla karşı karşıya gelebilirsiniz. Böyle güzel bir sohbet etme durumunuz olacak. Güzel bir sohbetiniz de var. Onun arkasından arkasını döndüğünüz, uzun süreden beri konuşmadığınız bir kişiyi de sürekli hatırlayacaksınız. Böyle evet zamanında bununla ilgili saçlarınız dik dik olmuş, böyle öfkelenmişsiniz, öfke enerjisi yaşamışsınız ama bu kişi şu anda aydınlıkta çıkıyor. Sizin bu kişiyle tekrar bir iletişim kurup görüşme, sohbet etme durumunuz var. Güzel bir konuşma ve görüşme görüyorum burada bununla, bu kişiyle ilgili olarak da. Şimdi sevgili oğlaklar bakalım şu anda astrolojik olarak da ne söylüyoruz? Biliyorsunuz 21 Temmuz'da bir 29 derecede Oğlak Dolunayı gerçekleşti. Bu Oğlak Dolunay'ında 29 derecede olması bir şeylerin bitişi, tekrar yeni bir şeylerin başlangıcıdır. Bazı konuların bitmesi yeni konuların başlangıcıdır. Bu sizin kendinizi, kendi ruh halinizi, kendi hayatınızı, iş hayatınızı, evlilik hayatınızı, her konuda hangi konudaysa bununla ilgili bir kararınız var, bir süreciniz var sevgili oğlaklar. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Genelde şu anda haritanıza baktığınızda normalde bu bitişlerin iş hayatıyla ilgili olduğunu görüyorum. Ama iş hayatında bazı şeyler bitse de şans noktanız sizinle birlikte, bilginiz olsun. Evlilik hayatında da ilgili bitişler yaşanıp bunlarla bitiş kararları verilebilir. Fakat evlilik hayatında da yeni bir başlangıç, yeni bir dönüşüm, yeni bir flörtlük, sevgililik, nişanlık, evlilik yakın bir zamanda gündeme gelecek. Bunu da söylüyorum çünkü benim dediğim diyorsunuz, ben diyorsunuz. Evlilik evinde ben egosu yüksek çıkmış, ben liderim enerjisi çıkmış. Bilginiz olsun arkadaşlar. Para evinizde de ya para zaten para geliyor diyorsunuz. Ama para evinizde iş ortaklığı yaptığınız kişilerle ilgili ortak ne iş yapıyorsunuz? Ortak eşinizde olabiliyor, bu işinizde ortak olabiliyor. Müşterileriniz de sizin iş ortağınız olabiliyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Müşterilerle birlikte dişil enerjisi yüksek bir kişinin de sıkıntısını yaşıyorsunuz. Negatif enerji, olumsuz enerji, para blokajınız var burada. Buna dikkat edin sevgili oğlaklar.
Yakın derecedeki kişilerle ilgili kendinizi şifalandırmakla ilgili özellikle iletişim konusunda bu hafta 22-28 Temmuz haftasında yakınlarınızla ilgili çok güzel görüşmeler, sohbetler yapabilirsiniz. Sizi güzel bir iletişim bekliyor, güzel bir yakınınızla sohbet bekliyor. Güzel bir süreç olacak, bunu da söylüyorum. İletişim konusunda iyisiniz, olumlu açınız var. Evlilik eviyle ilgili, yani aile, pardon, evlilik, aile hayatı ile ilgili anne, baba, büyükleriniz, aile kavramınızda çocuklarınız, eşiniz, bu da bir çekirdek aile oluyor, bunu unutmayın. Aile hayatınızla ilgili ani gelişmeler olabilir bir erkekle ilgili olaraktan. Bu erkekle ilgili olaraktan da para evinizde yani olumlu açılar görüyorum, olumlu hareketler görüyorum. Sizin kendinizle de ilgili olumlu düşünceleriniz var. Çok güzel enerji çalışacak bu hafta. Yaptığınız işle ilgili olaraktan da sizin kendinizle ilgili olaraktan iş hayatınızda bolluk bereketiniz sizinle birlikte. Burada iş hayatınızda Venüs'te çok güzel bir olumlu açınız var. Onu da söylemek istiyorum. İş hayatı artı evlilik evinde, yani sizin iş ortaklarınızla ilgili olabilir. Bununla ilgili çok böyle bu haftanın içinde iş hayatınızla ilgili bolluk ve bereketinizle ilgili ve bir de bu kişi sizin evlilik hayatınızla bağlantılı olabilir. Olumlu gelişmeler yaşayacaksınız sevgili oğlaklar. Şimdi oğlaklar bunun haricinde yani aslında para şansı, iş şansı, evlilik hayatı, yani yaptığınız kararlar, aldığınız kararlar sizinle birlikte bazen canını sıkıp olumsuz enerjisine birlikte olabiliyor ama şunu söylemek istiyorum. Öncelikle bu oğlaklarda evli olup eşinle karı koca birlikte çalışanlarla ilgili olaraktan da evlilik hayatında sorunlar yaşasanız da iş ortaklığınızda sizin kendinizle ilgili çok olumlu gelişmeler var. Bilginiz olsun. Bir de size ortaklarınızdan aslında sıkıntılı olup size sorun çıkartacak kişilerle ilgili bakın görün size yardım ediyorum görüntüsüyle ilgili yanınızda etrafınızda döneşen insanlar olacak bu hafta. Yalnız bu kişiler çok gizli, enteresan tipler. Gerçek yüzlerini göstermiyor olabilirler. Bunların bu hafta gerçek yüzlerinizi onların gerçek yüzlerini görmenize niyet ediyorum sizin sevgili oğlaklar. Evet, yani bu hafta ile ilgili olumlu enerjileriniz çok yüksek. Olumlu açılarınız çok güzel, gayet iyi. Size geçmişten gelip düşman gibi gözüken insanların bile zaman gelecek. Onların faydasını göreceksiniz. Size yardımları dokunacak. Sizi belki bu kişiler iş hayatınızda yukarılara taşıyacaklar ama çok dikkatli olmanız lazım. Evet, sizi bu hafta için yukarıya taşıyan ortaklarınız olabilir, dostlarınız olabilir ama gelecek zaman için aynı şeyler olmayabilir sevgili oğlaklar. Buna dikkat edin.
Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi sizi bekleyen bir paranız var. Burada görüyorsunuz hanede, ama bu para akraba yani aile fertleri, bunlar kimler oluyor? Eşiniz, çocuklarınız, anneniz, babanız, kardeşiniz, abiniz, yeğenleriniz. Genelde çok birinci derecenin ötesine ikinci dereceye geçmiyoruz. Parayla ilgili bir konunuz var. Bu para konusu üzerine bir para geliyor ama bu parayla ilgili birinin canı sıkılacak ve gözyaşı yapacak, bunu da söylüyorum. Diyorsunuz ki %50 işlerimin çoğunu hallettim. Almam gereken kararları aldım. Diğer kısımları nasıl alacağım diyerekten kararsızlık yaşadığınız nokta var. Ama şunu da söyleyeceğim sevgili oğlaklar. Yüzlük %60'ını gerçekleştirdik diyorsunuz. %40'ı kaldı. İnşallah zihninizi burada susturduğunuz zaman, kafanızı rahatlattığınız zaman, zihniniz sustuğunda doğru kararlar aldığınızda geri kalan %40'lık diliminde kolaylıkla çözerekten aydınlığa, feraha ulaşmanızı niyet ediyorum. Şimdi sevgili oğlaklar, bir dilek tutalım biliyorsunuz. Fincan fallarımızın sonunda dilek ve niyet tutuyoruz. Özellikle şu anda bu videoyu dinleyen oğlak burçlarına niyetleri neyse kolektif enerjiye niyet ediyorum. Dileklerinin kolaylıkla olmasını niyet ediyorum. Hadi bakalım. Oh, ne kadar güzel, gördünüz mü? İki tane niyet. Şu anda dilek dileyenler iki tane niyet geçirdi aklınızdan. Şöyle demiş olabilirsiniz. Bunu mu tutsam, şunu mu tutsam, acaba hangisi olsun diye böyle ikilem yaşamış olabilirsiniz. Ama ikisi de birbirine bağlantılı, çok güzel bir enerji var. Hatta bu tuttuğunuz ilk dileğinizle ilgili gelecek zamanda bir bolluk ve bereket enerjisi hakim burada. İkinci dileğinizle ilgili bir süre sonra bir yerde bir sorun yaşayacaksınız ama bunu da aşıyorsunuz. Küçük ufak bir sorun bu. Belki de dikkate almayacağınız, kale almayacağınız bir sorun. Bu da gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Evet, sevgi enerjisi sizinle birlikte olsun sevgili oğlaklar. 22-28 Temmuz haftasını enerjilerin, her şeyin sizin hayrınıza olmasına niyet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.